İnsanlar genelde araçlarını satmak için muhakkak ki internet ortamına e, müracaat ediyor. E, orada teşhir ediyor, orada satışa sunuyorlar. Dolayısıyla fiyatlarını da oradan açıklıyorlar. Toplumun büyük bir kesimi de alacak olduğu araçları ya da satacak olduğu araçların değerlerini oradan tespit ediyorlar. Şu anda daha önce e, oluşmuş olan köpüğün bir kısmı gitti diyebiliriz. Artık insanlar sıfır araç e, bulamadığı zaman ikinci el almak istediklerinde ilan sitelerinde sıfır araçtan daha yukarı rakam göremeyecekler. Peki ilan verenler e, bu konuda ne yapacak? Bir, öncelikle e, e-ticaret üzerinden satan, otomotiv satışıyla ilgili reklam veren e, firmalar, kurumlar e, bu ilanı veren ilan sahibini uyaracaklar. Fiyatınız yüksek, ya ilanınızı düzeltin ya da kaldırın diye. Yine kaldırmazlarsa üç yüz bin liraya kadar bunun cezai işlemi var. Otomobil fiyatlarında, ana fiyatında, bayinin açıklamış olduğu fiyatlarda asla katiyetle düşüş olmaz. Köpükte düşüş olacak. Yani şu anda ülkemizde belli bir enflasyon var. Devletimizin açıkladığı son bir ayda da döviz üzerine yaklaşık yirmi beş ila yirmi altı oranında bir artış var. Otomobil fabrikaları bu artışları, döviz üzerindeki artışlarını otomatik olarak maliyetin üzerine yansıtacağı için bu ay yüzde on ila on iki yansıtan firmalar var. Hala yansıtılmamış olan yüzde on bir rakamda var. Ben e, öyle inanıyorum ki e, Ağustos ayı içerisinde de eğer döviz, altın ve euroda bir düşüş olmazsa en az yüzde on daha bir e, sıfır arabalarda artış olacağı öngörüsündeyim. İkinci eldeki e, olan köpüğün düşüşü olacak. Yine on beş Temmuz itibariyle yürürlüğe girecek bir yönetmelik daha var. Bu yönetmelik neyi kapsıyor? Ee, şu ana kadar Ticaret Bakanımızın açıkladığı net veri ve rakamları söylüyorum. dört bin sekiz yüz kişi, dört bin sekiz yüz kişi elli araçtan daha fazla satış yapan, kayıt dışı olan insanlar. Bunların belki bir kısmı firmaların personeli, personelleri olabilir ama büyük bir kısmı da kayıt dışı araç ticareti yapan insanlar. Dolayısıyla on beş Temmuz'dan itibaren noterliğe gittiğinde üçüncü arabasından fazla satış yapan bu asaleten ve vekaleten ikisini de kapsıyor. Yani illaki araç aracı satacak kişinin adına olması gerekmiyor. Vekaleten de gitseniz Ekranda noter bunu görecek. üç araçtan sonraki satışı gördüğünde bununla ilgili satış işlemini yapmayacak. Dolayısıyla kayıt dışı bu ticareti yapan, e, vergi mükellefi olmayan bütün otomotiv sektörünün yaklaşık yirmi yıldır kanayan yarası olan e, yaraya da neşter vurulmuş olacak. Zaten sektördeki e, bütün temsilcilerin istediği de bu. Ülkemizde üretilen araçların ilk altı ay içerisinde yüzde otuz artış var. Yani Türkiye'deki otomobil fabrikalarında üretilen geçtiğimiz yıllarda bir milyon yüz bin ila bir milyon iki yüz bin arası ülkemizde araç üretiliyordu. Bu yaklaşık bir buçuk milyona ulaştı. Bu bir buçuk milyon ülkemizde üretilen araçların yaklaşık yüzde yirmi ila yirmi biri iç piyasaya giriyor. Yani Türkiye'nin içerisinde satılıyor. Geri kalanın tamamı İtalya'ya ihraç ediliyor yurt dışına. İlgili ülkelere, sipariş veren ülkelere. Ee, bununla birlikte yüzde otuz, otuz iç piyasada artış var. Hem e, satışta hem üretimde. E, dışarıdan ithal edilen araçlarda ilk altı ayda, iki bin yirmi üç yılı ilk altı ayında da yüzde yetmiş beş artış var geçen yıla göre.
İthalatta.
İthalatta yüzde yetmiş beş net artış var. Yani o kadar çok araba geldi ki ülkeye, e, inanın bu arabaların çoğunun bayilerde durması gerekiyor satılması için. Arsa fiyatları ve otomobiller özellikle yatırım aracı olarak e, alınıyor ve insanlar e, paralarını daha fazla kazanma ya da paralarını T L karşısında e, kaybını önleme açısından böyle bir tedbire e, gidiyorlar diyebilirim. Esas araçların çok fazla satılmasının sebebi o. Kullanma amaçlı değil, ticari amaçlı düşünülüyor.
Bu nedenle de fiyat.
Fiyatı tabii yukarı gidiyor. Talep var. Arz az gözüküyor. Oysa ki gerçek kullanıcılara bu araçlar satılsa zaten yeterince Türkiye'ye araç giriyor fazlasıyla.